Quarry'i söyledik, Peripier'i söyledik, Georgopol hangarı söyledik arkadaşlar. Severny'yi söyledik. Shelter'ın içerisinde var dedik. E, Pochinki'deki yerleri gösterdik. E, Military'ye gitmedik ama onu da söyledik. Üzerinden geçelim tekrardan. Herhalde hemen hemen her yeri söyledim arkadaşlar. Tam önümde de araç var. Gidelim bir birazcık yargı dağıtalım.
Cihan abi sal bizi.
Salayım mı?
Sal abi. Abi bizi sal ya.
Tamam hadi saldım.
Evet.
Görüşürüz kanka. Beni kovalayacaklar. Neler yapacağım onlara. Lan! Lan! Oo! Çok fena kaçtım. <laughs> Bak oraya çık da. Oğlum çok eğlenceli lan. Oğlum aşırı güzel. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yanlış görmediniz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle sizlere çok güzel haberlerim var. Yani e, bu örümcek ağı sadece ve sadece şuradan çıkmıyor. Evet, buradan güzel para çıkıyor. Şimdi direkt buraya atlamak vardı ama Pochinki'ye atlayacağım arkadaşlar. Sizlere yerlerini göstereceğim. Tek tek gidip gezemem arkadaşlar. Çok büyük bir harita ama size nokta atışı hepsinin yerini göstereceğim, söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi atlayışımızı yaptık, hem One Man Squad yargı dağıtacağız. Bu arada videomuza like atmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın ben size burada bilgilendirici bir şey veriyorum. En azından bunun için bari like atın. Bir abone olun. Ve kesinlikle ve kesinlikle yorum yapın işinize yaradıysa. Pochinki'ye atlayacağım arkadaşlar. Şu, e, şu evde hemen zaten var. Şu eve ineceğim direkt. Şuraya atlayışımı yapacağım arkadaşlar. İneceğim ve direkt ağı bulacağım sizlere zaten. Daha sonrasında diğer yerlere dediğim gibi göstereceğim, işaretleyeceğim. Şimdi direkt göstermek istemiyorum çünkü net olmayabilir. Yanlış da yanlış yeri işaretler, sonra arkamdan küfür etmeyin arkadaşlar. Şu indiğim evde hemen mevcut arkadaşlar. Bakın. Çok yer var bu arada. Çok fazla yer var. Bakın işte aha da burada. Direkt size nokta atışı attım arkadaşlar. Şimdi diğer farklı yerleri göstereceğim sizlere arkadaşlar. Mesela Pochinki'de farklı bir yer daha var. Şu çukur var arkamızda, orada da var. Ee, bir saniye. Georgopol'dan başlayalım arkadaşlar. Georgopol'da şu en son hangar var ya, en soldaki hangar. Hangarın içine girin. Örümcek ağları genelde böyle köşelerde oluyor arkadaşlar. Hani gerçek hayata uyarlamışlar biraz. Oralarda mevcut, haberiniz olsun. Acaba bunu vursak biz ne çıkıyor içinden, duruyor? Silah var mı? Tamam, örümcek ağı var. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buralarda mevcut. Mesela arkadaşlar diğer Pochinki'deki yerimiz de burası. Georgopol'u gösterdik. Georgopol'u. Georgopol'da o evde var dedik. Bunun içindeydi.
Örümcek men. Bunu almışlar herhalde. Örümcek men bunu almış, dur. Alsa bile yeri gözükür ya. Oraya kutucuk iniyor çünkü. Bak işte kanka o adam bunu almış, gördünüz mü? Diğeri de burada arkadaşlar. Bak almış gitmiş. Oy. Çok kötü. Tamam, her neyse, örümcek adam olduk tam anlamıyla. Şimdi arkadaşlar daha sonrasında şu gat biri geliyordur. Bunun çatısına çıkar mıyız? Bak oraya çık da. <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan. Oğlum aşırı güzel. Aşırı mükemmel. Diğer bir noktaları söyleyeyim arkadaşlar size. Ee, burada var dedik. Ee, Gatka'nın hemen şuradaki köprücük girişleri var ya, orada var. Ee, şu Ferry Pier'de var. Primorsk'ta da var. Primorsk'tan tam yerini hatırlamıyorum. Şu hangarlara bakın arkadaşlar ya. Ama orada da var. Ferry Pier'de arkadaşlar e, tam şurada var. E'nin üzerindeki ev var ya, şurada var. Orada var. Oo, military en kolay bulabileceğiniz yer arkadaşlar. Military şu, şu ev var ya, hani her zaman böyle üçlünün yanında hemen çıkınca karşıda bir bina, tam orada var arkadaşlar. Oranın içinde köşelere bakın böyle, hani dediğim gibi örümcek ağı muhabbeti olduğu için gidemeyeceğim noktaları söylüyorum sizlere. Mylta'ya Mylta'ya gideriz. Mylta'da şurada var. Ee, bir tane hani şey var. Sabit araba var. Sabit arabanın yanındaki çatısına çıkılabilir. Çatı olmayan ev. Ee, School'da var arkadaşlar. School'a girdiği zaman görürsünüz, köşelere bakarak gezinin. Aa, Shelter'da var. Shelter'ın içerisi var ya, orada var arkadaşlar. Mecburiyetten. Bir de şurada bir yer daha var. Şurayı göstereyim size. Hem yakın. Yakın olduğu için gideyim. Su şehrine gideceğim. Su şehrinde nerede olduğunu biliyor musunuz? Bilenler yoruma yazsın. Bilmeyenler de bilmiyorum kardeşim, senden öğreneceğiz desin arkadaşlar. Çünkü bu gerçekten önemli. Şimdi herkes şuraya gidiyor savaşmaya. Şuraya gidiyor savaşmaya ama gerek yok. Su şehrinde de arkadaşlar çok kolay bulabileceğiniz bir yerde. O da tam olarak bunun üzerinde. Çok bir şey muhabbeti yok arkadaşlar. One man squad maç yok. Ama illaki fight döner diye düşünüyorum. Bunun üzerinde çıkıp niye gösteriyorum? Ya bilmiyorum işte. Gideyim göstereyim dedim arkadaşlar. Hani güvenmeyen olur, rastgele söylüyorsun diyen olur. Şu köşede arkadaşlar.
Tamam, bunu da aldık. Severni'yi tarif edeceğim arkadaşlar. Bulursunuz büyük ihtimalle ya. Severni'de mavi katlı bir ev var. Tamam mı? üç katlı şurada. Şu arada. Arada tam arada üç katlı mavi bir ev. Orada var arkadaşlar. Onun birinci katı veya ikinci katı tam hatırlamıyorum. Orada da gördüm. Orada nokta atışı söylemek istiyorum sizlere ama gitmem lazım. Orası çok uzak. Arkadaşlar Quarry'e doğru atlayışımı yaptım çünkü Quarry'deki yeri göstereyim size. Tam hatırlamıyordum. Hem onun yerini tam nokta bir şekilde öğrenmiş oluruz. Ya ya bu hangardı ya sol hangar ya. Bak bak bak, burayı bilenler var. Geliyorlar bak bak. Bence bilenler var. Ondan geliyor bak. Burada bir yerde var biliyorum ben. Lan burada değil mi? Diğerinde mi acaba? Köşelerdeydi. Tam burada şey var. Sıkıntı yok. Tam diğerinde galiba. Diğerinde. Tamam, markete uzak koyuyorlar biraz arkadaşlar. Yakın koymuyorlar. Lan aşağıdaki kim acaba ya? Ben burada bir yerde gördüm. Bak, adam bulmuş gidiyor bak bak bak. Aşağıdakiymiş arkadaşlar. Öğrendik öğrendik. Aşağıdakiymiş. Adamlar hemen bak bulmuş öğrenmiş ha. Örümcek adam şeysini ver kanka. Bu bize lazım. Tamam, burayı da öğrendiğimize göre arkadaşlar şimdi nereye gidelim? Gatka'da var demiştik. Ferry Pier'e gidelim arkadaşlar. Ferry Pier bize yakınmış. Yanlış hatırlamıyorsam bu evin içinde arkadaşlar. İkinci katındaydı. Oğlum neredeydi lan harbiden? Ya tamam ya. Bunun ikide değildi. Buradaydı bu. Burada burada burada. İşte burada ya. Buradaydı ya. Bak aha. Bak burada. Ulan. E bunu ha, çık lan. Ulan ta oraya geldik ya. Tamam arkadaşlar. Şu iki katlı ev var ya, onun önündeki yerdeymiş ya. Burayı da okey verdiysek arkadaşlar şimdi Quarry'yi söyledik. Ferry Pier'i söyledik. Georgopol Hangar'ı söyledik arkadaşlar. Severni'yi söyledik. Dedik ki oradaki ikili evde Shelter'ın içerisinde var dedik. E, Pochinki'deki yerleri gösterdik. Şimdi Gatka'daki yeri de biliyorsunuz. Ya orada bir tüneller var ya arkadaşlar. Hani bir büyük bir e, su e, su kanalı var. Su kanalı diye biliyorum ben onu, bilmiyorum. Yanlış bir şey de olabilir. Oradanın içerisinde var arkadaşlar. Köprü gibi yerde hemen yukarıda. E, Military'ye gitmedik ama onu da söyledik. Üzerinden geçelim tekrardan. Şu evde arkadaşlar. Üçlü ev burası. Hemen buradaki son yerden çıkıp karşıya geçtiğiniz anda göreceksiniz. Küçük odada zaten. Tam ortasına değil. Küçük odada arkadaşlar o. Might'da var dediğimiz gibi sabit arabanın hemen yan tarafında. Herhalde hemen hemen her yeri söyledim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o zaman One Man Squad'ımızı atalım sizlere yerleri gösterdiğimize göre. Şimdi Mylta Power'a doğru atlayışımızı yaptık. Gayet güzel, gayet kaliteli arkadaşlar. Şimdi videoyu izleyip çıkanlar oldu biliyorum arkadaşlar. Çok da umurumda değil o gidenler. Sen buradasın, sen bana yetersin kanka. Gerçekten bak. Onlar zaten o işin tekniğini öğrenip çıkıp gitti. Benimle alakası yoktur. Anladın mı? Ama sen buradasın, beni hala izliyorsun. Adamın dibisin, kral adamsın. Sen ve senin gibi güzel kardeşlerim sayesinde buralara kadar geldik. Adamın dibi dibisin. Kadın bir arkadaşımızsan da baş tacısın. Şimdi atlayışımızı yap lan. Nereye gittik biz ya? En sona yaptım arkadaşlar. Bilerek, çünkü buraya gelenler oluyor. Bak gördüğünüz gibi. En sondan silahları lootlayıp pat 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 geleceğim. Daha sonrasında şuradaki e, büyük kasaları açıp A V M'yi çekip buradan gideceğiz abi.
Enemies ahead!
Çekip A V M'mizi buradan gideceğiz. Bu kadar basit ve bu kadar kolay. Hadi bakalım neler olacak. Bizi neler bekliyor olacak. Orada bir savaş başladı ya da botlar birbirine sıkıyor. Tam emin değilim arkadaşlar. Botsa da beni ilgilendirmiyor, değilse de. Tamam, buradan güzel paracıklar, A K'cikler. Tamam. Tamam, birini indirdik. Tamam, birini daha indirdik. Tamam. Buradan çıkış yoktu, doğru diyor. Dur dur dur. İçeride ayak sesi aldım. Arkadaşını kaldırmış. Oynuyorlar. Güzel.
Görüyor. Görüyor seni. <laughs> Cihan abi sal bizi. <laughs> Cihan abi.
Salayım mı? Salayım mı harbi?
Sal abi. Abi bizi sal ya.
Tamam hadi saldım. Bomba çekti ama o.
Vurma abi Mehmet abi.
Sismiş, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sis mi attı?
Görüşürüz kanka.
Hı. Şansları bol olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Devam. Saygılı efendi insan her zaman baş tacıdır. Ve gerçek hayatta da her zaman hep kazanırlar arkadaşlar. Bazen istisnalar olabilir. Çok aldırış etmeyin. Ay arka bayağı bir kalabalık lan. Abi bir saniye bir saniye, şu örümcek ağını alıp ben örümcek ağıyla fantezi yapsam ya, ne işim var benim burada? Hemen şuraya gideyim abi. Buraya birisi geldiği zaman mı başlıyor bu acaba fantezi? Bunlar kaybol. Allah! Harbiden bizim gelmemizi bekliyorlarmış.
Hey there! I'm your friendly neighborhood Spider-Man.
Fight başlasın dostum.
Leave this place to me. Oh, hey, hey, watch it!
Dövüşün ulan.
Eat this! Missile attack! Be careful!
Yargı daha. Oğlum düşünsene bombaya ben düşersem ne olur?
Give me a hand! Oh no, it's not over. Take cover!
Şunu izlemesi de zevkli abi ya. Gerçekten şimdi hakkını yemem ya. Hele şurada kayayla vuruyor ya. Kaya vuruyor ya, o çok iyi.
Some help! Missile attack! Be careful!
Bak kaya çıkıyor şuradan bir yerden. Nasıl yapıyor bilmiyorum da bakacağım. Hadi kanka açın şunları, gideceğim ben. Ha şu kaya işte. Şu bu çok iyi ya. Bak bu çok iyi, net net.
Thanks for your help. It would have been hard without you.
Bu kadar ağır şeyi nasıl götürebiliyor ya? Ya bunlardan bir de para çıkıyor arkadaşlar şimdi. Para güzel. Dürbün falan çıktı. Çok iyi. Bak bundan da aynı şekilde. Ben bunlarla bir sürü şey alabilirim bu arada. Kaç oldu bende? Bakayım. altmış oldu. Büyük ihtimalle yirmi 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 çıkıyor arkadaşlar. yirmi de bundan çıkarsa. Aynen seksen tane oldu. doksan tane ben bir A V M alabiliyorum abi. Bu çok iyi bir şey bu arada. Ve bu atmış. Nerededir bunlar? İyi paracık varmış bunda birkaç tane de olsa. seksen üç paracığımız oldu ya. seksen üç paracık bize yetmez ki ama. Aha.
Ya abi. La vurmuyorum işte, sıkmıyorum da.
Ya böyle mi sıkmıyorsunuz?
Sıkma sıkma.
Böyle mi sıkmıyorsunuz?
Sıkma sıkma sıkma. Sıkma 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 sıkma.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Kanki.
Sen beni vuramadığın için vurmadın orada.
Abi sakin ol tamam.
Görmediğin için.
Can abi vallahi sıkmıyoruz. Yemin ederim sıkmadım. Gel bir gel abi. Can abi.
Efendim, efendim.
Vallahi sıkmadım yemin ederim bak.
Kanka o arkadaşların sizi tekrar kaldırabiliyor. Şurada cihaz var. Biliyorsun değil mi o muhabbeti?
Biliyorum daha yeni şey yaptım zaten. Sıkıntı yok ama video çıkarmaya çalışıyorsan vur.
Yok, video çıkarmaya çalışıyorum. Vurmasam da olur da. O adam rushlıyor bana bak pusa pusa, ben görüyorum.
Tamam tamam.
Sıkıntı yok, kaldırsın, şansınız bol olsun.
Ama o dört numara.
Gidin gidin kaldırın kanka, sıkıntı yok, şansınız bol olsun.
Eyvallah. Eyvallah eyvallah eyvallah.
Aa öldü. O beni görmediği için sıkmadı bu arada. Onu düşüreceğim ama kaldıranı. Ayar oldum ona. Oyun alana düştü. Kanka. Kanka ona sinirlendiğim için vurdum. Kusura bakma, tamam.
Ne Can? Tamam Can abi.
Sinirlendiğim için vurdum ona. Hadi görüşürüz. Oyun alana düştü zaten o da.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz Can abi.
Size örümcek ağası şeyi vereyim mi?
Sen de abi.
Neyse oradan alırsınız ya. Orada var.
Fazlaysa ver. Ya alırız.
Alırsınız alır.
Kanka beni tut.
Şimdi markete gideceğim, A V M çekeceğim arkadaşlar. Onlar beni görmediği için vurmadı bu arada da neyse. Çünkü ben iyi pusu atmıştım. A V M'yi satın al abi. Olduk direkt, hadi bakayım. Lan sekiz x nerede? Lan sekiz x yok. Lan sekiz x yok. Lan sekiz x'e de ayrı para mı veriyoruz anasını satayım? Bu nasıl iştir lo? on dokuz para var. E yirmi olursa alabiliyorum. Dur lan isteyelim mi onlardan?
Can abi.
Alo kanka alın, ben onların hepsini almışım ya.
E, Vallahi.
Bunlar mı acaba?
Can abi ne yapıyorsun ya?
İyi kanka ya. Bunlar değilse orada kalmıştır.
Yok yok. Şey ya Can abi.
Şey diyeceğim, bir para var mı? Bir para. Bir. Bir tane.
Al Can abi al.
Biri çaldı. Cepçi var. Dızcı.
<laughs>
Dızcı.
<laughs> Can, Can abi o kadar şey yaptım yemin ederim ilk defa denk geldim yani.
Eyvallah reis, eyvallah. Ama sen beni görmediğin için vurmadın. Ben çatıdaydım. Boş yapma.
Val, Al- Allah çarpsın ki görme bak seni gördüm yukarıda bizim e, iki numarayı bitir yani vurdun ya.
He.
Ben direkt sana zaten Can abi dedim. <laughs> Bağırıyordum Can abi diye.
Ha tamam. Bak şurada kanka örümcek
<laughs> Hadi.
Zaten demişti
şeysileri var.
Tamam tamam Can abi sıkıntı yok.
mezarcı burada diye biraz önce söyledi.
Tamam kanka. Tamam, Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz. Sen de abi Allah'a emanet.
Kaçtım.
Şuradan sekiz x alayım dur. sekiz x alacağım ya.
<laughs>
sekiz x'e param yoktu. Tamam aldım.
Can abi.
Heh, he kanka.
Var, var bende, niye söylemedin?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz kanka. Şu e, şeye rush atıyorum ben. Neydi lan bunun adı? Adını unuttum. Fişeklere.
Tamam Can abi. Tamam tamam hadi.
Fişeklere gittim ben. Hadi görüşürüz.
Tamam. Bileydim ben de gelirdim.
<laughs> Tamam çıktık arkadaşlar. Yolumuza devam ediyorduk sayın seyirciler. Allah. Win'e doğru yolculuğumuz devam ediyor ama ben Win derdinde değilim. Böyle eğlenceli muhabbetler dönüyor. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sizlerle konuşmak cidden hoş. Ya uzak bir yerde durup böyle var ya, çatıya matıya çıkacağım böyle, tamam mı? Bizde şey de var, neydi onun adı, adını örümcek adam. Çıkacağım böyle tepeye mepeye, tamam mı? Fantazi yapacağım anasını satayım. Beni kovalayacaklar. Bak bak. Beni kovalayacaklar. Neler yapacağım onlara. Lan! Lan! Oo, çok fena kaçtım. Ya oynardım ya. Oynardım. Kit basıyor adam ya.
Hayır. <laughs> Thank you bro. Good luck. <laughs> Adamın canı kalmadı. Lan canı kalmadı. Sıçarım öyle işe. Vuracaktım tam onu ben. Canım yoktu. Ah ah ah, çok acayip oyun. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Ya ben o kadar insanı affettim. O kadar insanla muhabbet ettim orada. Ya böyle ölünmez ya. Hepsi beni darlar ya. Şansımı tüküreyim ya. Bu kadar da olmaz arkadaşlar cidden. Videoyu beğenip gerçekten hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa arkadaşlar çok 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 mutlu olurum gerçekten. Bu da böyle bir videomuz olsun gerçekten ya. Değişik bir mod. Çok farklı, çok fantezi yapılabilir. Acayip bir şey ya. Zaten gördüğünüz farklı hareketler yapılabiliyor. İyi kaçtık falan filan. Yani bu modda gerçekten böyle çok fazla oynayıp cidden hani güzel şeyler yapmak istiyorum ya. Ama gerçekten çok fazla uykum var arkadaşlar. Ee, o yüzden ölü bir video. <laughs> Haberiniz olsun ama en azından sizlere bir şey öğrettiğimi düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri kankam. Bay bay. Görüşürüz.